Hepinize merhaba arkadaşlar. Gazocu TV'den selamlar. Bugün Minecraft'tayız. Hardcore serisine başlayacağız arkadaşlar. Ben bu kanalda hiç hardcore oynadığımı hatırlamıyorum. Genelde hep survival videosu çekiyorduk. Zaten survival'da da pek iyi olduğumuz söylenemezdi. Gerçi bayağı ölmediğimiz bir survival vardı önceden. Bayağı önceden. 2 yıl önce falan hatırlıyorum. Şimdi de bir hardcore'a girelim dedik. Aynı zorluk, zorluk kilitli sadece bir can. Tamam. Bu modda başlayacağız. Benim şu anda tek isteğim ilk bölümden ölmememiz. Hani ilk bölümde ölürsek gerçekten kötü olabilir. Seri başlamadan biter falan, sıkıntılar olabilir. İlk bölümde ölmeyelim abi. 2'de de ölebiliriz. 100. bölümde de ölebiliriz. Ölene kadar devam edeceğiz. Bu arada daha sık Minecraft Hardcore serisinin gelmesi için videoyu beğenmeyi unutmayın. Biraz zor konuşuyorum. Şu anda sabahın 6'sı. 6'da neden video çekiyorum onu da bilmiyorum. Neyse. Fazla uzatmayalım abi. Hızlıca başlamak istiyorum. İnekler var burada. Bizim bir koyun falan bulmamız gerekecek. Çabuk abi, çabuk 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 çabuk. Ya onu elimize aldık. Bak ağacın kırılma şeysinin şeyi gitti ya. Neyse. Hemen şuradan şunu kuralım. Bu arada Harry Potter'a da selamlar. Skinimiz Harry Potter abi. Şimdi bir tane ben balta yapacağım. Öncelikle ihtiyacımız olarak yapamadık. Evet. Balta 3 taneyle yapılıyordu. Dur, şunu da alalım. Bunu da bir tahtaya dönüştürelim. Balta, kazma, kürek. Her şeyi yapacağız. Bu arada otojump varmış. Onu da kapatacağım şimdi abi. Hızlı olmak istiyorum gerçekten. Hızlı olmak istiyorum. Dur, böyle değil. Böyle değil. Hızlı olmaya çalıştıkça yavaş oluyoruz ya. Heyecanlanıyorum. <laughs> Acele işe şeytan karışıyor galiba. Dur, tamam. Şunu alalım. Şu oto jump'ı bir kapatalım abi hemen. Hah, oto zıplama kapalı. Tamam. Baya biraz uzun <laughs> sürdü yani bulmamız. Evet, tamamdır. Şu ağaçları alalım. Bu arada Minecraft'ın son sürümündeyiz arkadaşlar. Aşağıda tahminlerinizi yazarsanız güzel olabilir. Kaç bölüm yaşarım ben falan filan. Kır abi, kır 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 kır. Kır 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 kır. Sabahın şu an 6'sı. Ben normalde gece yattım. 12 gibi. Uyku tutmadı. Saat 4'te falan geri kalktım. 6'ya doğru da bu videoyu çekme kararı aldım. Hayırlısı olsun. Bu videoyu çekeceğim. Renderlayacağım. Renderlamaya bırakacağım daha doğrusu. Ondan sonra da yatarım diye düşünüyorum. Tamamdır. Abi koyun lazım. Aha, onlar koyun mu lan? Koş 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 koş. Koş lan koş. Abi adamsınız siz be. Siz adamsınız. Dur dur. Hop. Tamam. Süper be. Vallahi başka bir şey istesem olacakmış. Tamam. Abi çok şanslıyız ha. En büyük korkum koyun bulmaktı. Bulduk. Koyun havada kaldı. Neyse. Şunları da öldürelim.
O ne lan öyle? Abi şaka mısın sen? Köy bulduk lan. Ana. Vallahi köy bulduk. Hardcore'dayız be. Hardcore'da köy bulduk. Daha ne istiyorsun? Dur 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 dur. Burada şey olması lazım. Sandık olması lazım. Vay anasını. Ben hiç de seed falan girmedik. Direkt açtık. Ne şans varmış bizde be. Harbi bende noob şansı var ya. Burada bir şey olması lazım. Sandıklı ev. Nerede o? Sandıklı ev. Bura değil. Tam tipini hatırlıyorum şu an. Ha şu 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 tamam. Bu eve nasıl çıkıp iniyorsunuz la siz? Bu ne böyle? Ya yanlış yere koyduk. Neyse. Dur şu odunları da çevirelim abi. Şöyle çıkalım. Ne yapıyorsun lan? Allah, fırın falan da var abi. Ya ama çok basit oldu bu server. Of. Demir kılıç. Ya bu seri çok basit olmadı mı ama ya? Demir bot. <laughs> Abi şansımıza bak. Oğlum set çektik lan. Aa. Vallahi set çektik. Hayırlısı uğurlusu olsun o zaman. Ne diyelim. Biz bir eve yerleşek abi. Bayağı da büyük köy. Şuna baksana. Öyle dandik dunduk bir şey de değil ha. Şuradan şey falan da toplayalım. Neydi bunların adı? Tarla mıydı? Harman mıydı? Ya neydi bu? Ekinin adı lazım bana. Ha bak zıpladık bozduk orayı bak. Terbiyesizlik yaptık. Daha büyümemiş gerçi bunlar ya. Bu ne abi? Tohum. Tamam, bu tohum büyüyünce ne çıkıyordu arkadaşlar? <laughs> Bir fikriniz var mı? Ne oluyordu bu büyüyünce? Buralarda bir şey yok. Bu nasıl ev abi? Çok düzensiz bu köy ya. Ben sevmiyorum ki ama böyle. Az düzenli yapın. Bak şurayı açtım ben mesela. Burayı bir ara düzeltirim ben yani, işsiz gibi. Ya abi ne yapacağız şimdi? <laughs> Taş toplayalım bari. Bari onu yapalım değil mi? Yalnız benim kendime bir ev bulmam lazım. Güzel bir ev bulmam lazım. Ve yeri kolay olması gerekiyor. Bak kuyu burada ya abi. Kuyunun şu evi mi alsak? Burayı alalım. Ben burayı sevdim. Şöyle bir duvar var. Bu ne böyle? Çok değişik. Üstünde tarlam var. Aynen. Tarlanın altında arkadaşlar. Kuyunun burası. Evi kaybetmemek için söylüyorum bunları. Kitaplık. Oo tamam ya. Ben bir şey demiyorum. Kapat abi. Seri bit. <laughs> Neyse dur bakalım. Ama sürekli bu köyde kalmayacağım. Çok kolaya kaçmışlık gibi olacak o. İki bölüm falan burada takılırız arkadaşlar. Daha sonrasında uzak diyarlara yolculuk yaparız. Şimdi bir taş toplamaya gidelim. Allah, kuma falan pek ihtiyacımız olmadı. Ev yapmıyor sonuçta. Abi burada da bir ev var. Bayağı da büyük köy yani. Öyle dandik dunduk bir şey de değil. O da bayağı hoş yani.
Bayağı da koyun var abi. Ne güzel ya. Neyse. Biz bir taş toplayalım. Taş için bu ne? Ha, ev çatısı ama biraz düzensiz köy. Bak benim canımı sıktı bu. Şimdi bir taş toplayalım. Taş, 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 taş. Şöyle bir hazır maden yok mu? Girek ya. Köyün madeni yok mu? Taş, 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 şağada. Huda huda hittala dur. Şöyle bir yol çekmiş arkadaşlar buraya. Taş şurada bir iniş olması lazım ya. Şuralarda bir yerde. Tam olacak yer gibi duruyor da köyü de kaybetmeyek de şimdi. Abi nereden ineceğiz? Bir taş gösterin bana ya. Şuradan kazarsak buluruz belki. Yeri kazmak istemiyorum. Nedense yeri kazmaya üşeniyorum abi. Böyle hazır bir yer aradım ama bulamadık. Dur. Ya şunu almayacağım ben. Neyse bunu da kazak işte ya. Ha, şöyle bir de taş alalım. Vallahi ilginç. Gerçekten hardcore'da ilk defa başıma geliyor böyle bir olay. Abi köy bulduk ya. Neden bulduk <laughs> yani? Çok basit oldu. Ben çok aksiyona gireceğiz diye düşünüyordum işte. Ama gireceğiz arkadaşlar. Bir iki bölüm sonra aksiyona vesaire gireriz. Çünkü böyle çok rahata kaçmışlık olur. Bu arada hava kararıyor mu? Yok. Az daha kazabiliriz. Şöyle ışıklı olan yerde kazalım. Yalnız biraz acıktık abi. O biraz sıkıntı olabilir. Kömür de bulsak aslında fena olmayacak. Bakalım şöyle bir. Biraz daha bakacağım. Fazla uzatmadan gideceğim. Fazla da sıkmak istemiyorum. Evet. Tamam, kömürü sonra buluruz. Sonra zaten madene vesaire ineceğiz. Bayağı da acıktık. Şu pişmemiş et, bunu yemeyelim. Başka da üstümüzde yiyecek bir şey yok maalesef. Keşke, gerçi tarlada olmamıştı. Köy neredeydi lan köy? Ha. Tamam tamam. Köyü falan kaybetmeyelim de abi valla. Benim öyle çok yaptığım oluyordu. Ben Minecraft'ta önceden yaptığım ev bile kaybeden bir insandım. O da pek iyi olmuyor açıkçası. Şunları alalım abi. Yalnız yerine tekrardan ekelim. Ama tohum ver. Ha var var tohum. Tohumu görmüyoruz ya. Setimiz falan da var. Nasıl bir şey oldu bu? Evet. Başka yok abi. Herhalde olmuş. Şu da olmuş. Tamam, şunu da alalım. Ondan sonra şu köylüler ekinleri biraz daha hızlı büyüse çok güzel olacak. Bizim ev bu muydu? Ha, buna benziyor da. Oğlum aynı evden kaç tane var lan? Bak bu da kitaplıklı ev. Bizim şuradaki de kitaplıklı ev.
O da olabilir belki. Bilmiyorum. Şu an karıştırdım, ciddiyim. Dur. Ya nereyse nereye işte, gir otur ya, ne uzattık değil mi? Ah şura olsun işte, boş ver. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar burada bir şu fırın olayına girelim. Şöyle bir girdik mi abi? Girdik. Gerçekten bravo. Şunu şöyle bir koyalım. Şimdi kömür yok. Onun için odunla pişireceğiz. Şunlar pişsin. Şunlardan da bir ekmek yapamadık. Bir tane daha gerekiyor. Şunlar bir pişe dursun abi. Biz biraz daha şu ekinlerden almaya çalışalım. Şunu da alalım abi. Bunu geri yerine şuradaymış zaten. Tamam. Ekelim. Bak köylü de biçiyor. Ne yapıyorsun sen? Neye ne veriyorsun? İpe zümrüt güzel ama ip bulmak lazım. Örümcek öldürmek lazım. Kağıt falan. Gerek yok öyle şeylere. Tamam. Pişmiştir belki evet. Tavuk, her şey var lan burada. Tavuk var. İlk başta inek vardı. Evi şaşırdım. <laughs> İlk başta inek vardı. Koyun bulduk. Köy bulduk. Hangisine sevineceğimi şaşırdım gerçekten yani. İlk defa bu kadar şanslıyız bakalım. Yoksa ben kesin 3'te falan ölürdüm. Bu köyün gelmesi bizim ölmememize sebep verdi. Burada havuç tarlası vesaire vardır. Aynen. Şunları da alalım. Yalnız daha bunlar tam büyümemiş galiba. Şunlar büyümemiş. Aynen. O kadar hızlı köy bulduk yani map'in bunları büyütmesine şey kalmadı. Biz evi ilk bura seçmiştik değil mi? <laughs> Şu kitaplıkları da alalım abi. İleride köyden gideceğiz ya. <laughs> Unuturuz falan, ben bunları unuturum, hiç aklıma da gelmez. Boşu boşuna gitmeyelim. Al şunları da abi. Tamam, şu crafting table da alalım. Şunlara zaten ihtiyacımız yok. Odunla yapılıyor bunlar. Al şunları. Hah, tamamdır. Bu da tık tık ediyor ya. Evet. Şöyle evimize doğru gidelim. Ya, yavaştan galiba akşam oluyor. Ev nerede? Ha abi dur, bunun içinde sandık vardı lan. Ha doğru ya lan, aldık oğlum, ne kafa var bende ya. Harbi biz fırın da yapmasak olurmuş aslında. Baksana burada fırın da var. İçinde bir şey var mı? Yok. Şu fırınları da alalım. Hatta sandığı da alayım lan. Sandık yapmaya mı uğraşacağım bir de? Lav da var. Çok güzel. Süper. Burada da istemediğimiz eşyaları yakabiliriz. Bu arada şunu hemen alıp gidelim abi. Gece oluyor çünkü. Koş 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 koş. Yatak yapmadık. Allah cezanı vermesin. Koş koş koş. Hemen yatak yapmamız lazım. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Dur.
Ha <laughs> üstte şey koyacağız. Dur dur. Abi odun mu yok? Şaka yapma bana. Ha tamam tamam, sakin ol. Ya benim böyle şeyler olunca elim ayağıma karışıyor. Kafam Allah bullak oluyor. Ama olmadı. Niye olmuyor bu? Üste mi koyuyoruz? Ha tamam tamam, şükürler olsun. Oğlum bir an çok korktum lan yatak yapamayacağız diye. Vallahi. Bir de yapamayacakmışız falan. Abo uyu. Ne oluyor lan? Uyurken bir yere gidiyoruz. Ne oluyor lan? Ayağımız oynuyor. Hop hadi bakayım. Günaydın. Evet. Koyun etlerimiz de pişmiş. Şunları da alalım abi. Şu sandık nerede? Sandıkla güzel bir yerleşim yapabiliriz. Dur. Sandık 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 sandık. Ha tamam. Şunu da şuraya koyalım. Şimdilik dursun. Fazla şey yapmayalım. Şimdi fırına ihtiyacımız yok. Torpağa ihtiyacımız olabilir. Kitaba da ihtiyacımız yok. Çalışma masası bir tane yanımızda dursun. Her zaman yanımızda bir crafting table bulunduralım. Yün kalabilir abi. Meşe ağacı, kırık taş. Aslında ya da dursun bunlar ya. Bunları şey yapmaya gerek. Fidan da kalsın. Kılıcı da elimize alalım. Yavaştan da videoyu sonlandıralım arkadaşlar. İlk bölüm böyle geçti. Ne oluyor lan orada? Ha tamam, sıkıntı yok. İlk bölüm böyle geçti arkadaşlar. Köy bulduk. <laughs> Gerçekten güzel, ballıyız. Serinin devamı için like atmayı unutmayın. Videoları paylaşırsanız çok sevinirim. Gelişmek için gerçekten çok önemli. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.